HRT ekranlarından yeniden iyi akşamlar sevgili seyirciler ve ana haber bültenlerinden sonra Demokrasi Bulvarı programı yayına girecek demiştik. Bugün Cuma günü biliyorsunuz ve şu anda Demokrasi Bulvarı programının konuğuyla birlikte stüdyodayız ve buradan sizlere sesleniyoruz. Evet efendim, bugün Demokrasi Bulvarı programının konuğu Sol Parti Hatay İl Başkanı, aslında kurucu il başkanı da diyebiliriz. Birazdan kendileri açar. Sevgili Enver Aktaş. Sayın Aktaş'la yaklaşık bir saat birlikte olacağız. Ve konuşulmaya çok ihtiyacın duyulduğunu düşündüğüm solu konuşacağız. Sol Parti'yi konuşacağız. Türkiye'yi konuşacağız. Hatay'ı da konuşacağız. Evet ama her şeyden önce tabii Sayın Aktaş'a, Enver Aktaş'a dönüyorum ve iyi akşamlar diliyorum Sayın Aktaş.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum ben de tüm halkımıza. HRT ailesine bize bu fırsatı verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi halkımızla buluşturmanın yolu ekranlar olmasa keşke, insanlarımızla kucak kucağa birlikte olabilsek. Ama ilk etapta partimizin yeni olması nedeniyle sizlerin aracılığıyla bize destek, yardım yaptığınız için size ayrıca teşekkür ediyorum. Halkımız gerçekten kötü koşullarda yaşıyor. Bu kötü koşulları bertaraf etmek için Sol Parti'ye ihtiyaç olduğunu düşündük ve 2019 yılında Sol Parti'yi kurduk. Ali Bey'in dediği gibi Sol Parti'nin Hatay'da kurucu başkanıyım. Bundan sonra halkımızla her zaman için beraber, birlikte olmaya çalışacağız. Tabii bu halkımızla kucaklaşmak, hele hele sola meyilli olmayan halkımızla kucaklaşmanın yolu tabii ki biz onların ayağına gidip kendimize anlatmaktan geçecektir. Sol Parti kimdir? Sol Parti nedir? Nereye evriliyor? Bunları birlikte paylaşacağız.
Peki paylaşalım. O zaman şöyle yapalım Sayın Başkan. Hemen şuradan girelim. Enver Aktaş, Sol Parti'nin Hatay İl Başkanı. Dilerseniz Enver Aktaş'ı önce bir tanıyalım. Enver Aktaş kimdir? Klasik bir soru ama genellikle ben bunu programlarımda çok kullanmam kimdir diye. Fakat siz gerçekten yeni bir partisiniz ve yeni bir il başkanısınız. Bu nedenle önce sizi bir tanıyalım kısaca, sonra Sol Parti'ye geçeceğiz.
Evet. Ben 1957 yılında Yayladağ doğumluyum.
Emekçi bir ailenin çocuğuyum. Uzun yıllar siyasetle uğraştım. Devrimci mücadele vererek siyasetle uğraştım. Bir gelenekten geliyorum. Dolayısıyla Sol Parti'ye uzun bir çaba sonucu ulaşabildik. Sol Parti'nin yani hayatımdaki yeri, hele hele devrimci mücadelenin yeri bambaşka. Çünkü halkımızın dertleriyle kucaklaşabileceğimi düşünerek devrimci mücadelenin yolunu seçtim. Evet, Yayladağ düşündüğümüzde Yayladağ'dan biraz önce de sohbetimizde Yayladağ'dan bahsettik. Solcu olur mu? Evet olur. Niye olmasın? Kendini emekten yana, sermayeden yana görmeyen, emekten yana gören, emeğin mücadeleye katkısını düşünebilen herkes devrimci olabilir. Yani bu sınıfsal bir sorun aslında. Ben de sınıfsal mücadeleye inanan bir insanım.
Kökten bir solcu muyum diyorsunuz? Yani aileden gelme bir solcusunuz anladığım kadarıyla.
Yani aileden gelme bir miras değil tabii ki.
Elbette.
Ezildiğimin okullarda da okuduğum ilkokulu zaten kendi Yayıkdamlar köyünde okudum. Ortaokulu Yeditepe, o zaman nahiyeydi. Şimdi büyükşehir olunca mahalle oldu. Yayladağ Lisesi'nde okudum. Maalesef Yayladağ Lisesi'nde liseyi bitiremedim. Görüşümden kaynaklı bitiremedim maalesef. Samandağ Lisesi'nde 1976'da mezun oldum. Bir süre vekil öğretmenlik yaptım. Maden tetkik aramada sezonluk çalıştım. Daha sonra işte o süreçten kaynaklı 1980 darbesinden kaynaklı bir süre cezaevinde kaldım. Bunu söyleyeyim, söylemeden edemeyeceğim.
Yo, niye söylemeyeceksiniz canım o zaman?
Evet. Çıktıktan sonra işte Karayolları 53 şubede çalıştım. 29 yıl karayollarında çalıştım. Yani aynı zamanda bir kamu emekçisiyim.
Evet.
Şu anda emekliyim. Kendimi tarif etmede zorlanıyorum biraz, kusura bakmayın. Ama böyle bir süreçten geçtim. Şu anda da Sol Parti'nin il başkanıyım.
Evet.
Artık sizlerle kucaklaşmanın yolunu arayacağız ve sizinle beraber olmaya çalışacağız.
Peki. Solun aslında az önce siz açılışta bunu söylediniz.
İnsanlarla, halkımızla aslında ekranlardan ziyade böyle birebir kucaklaşmak isterdik. Şimdi bir gazeteci olarak bana sorduğunuzda zaten solun temelinde bu arasında. Yani halkla bir arada olmak ve halkla bir arada yürümek, bir arada gitmek, bir arada gelmek, bir arada ölmek. Solun böyle bir misyonu var.
Evet. Evet.
Ama ne yazık ki Türkiye'de sol sizin de ifade ettiğiniz gibi bir türlü olmuyor. Bunu yapamıyor. Neden?
Şimdi şunu söyleyeyim, yani sol derken aklımıza maalesef başka partiler.
Bir de geniş bir yelpaze sol, ayrı mesele, onu ayrıca konuşuruz.
Sol, evet, ayrı geniş bir yelpaze.
Yani evet.
Yani sol ideolojiyi, sol kültürü almayan bir insanın solcu olması, emekten yana olması mümkün değil. Ya dolayısıyla bir defa bunu bilmesi lazım. Bir sürü insanımız var, emekçi ama bu olduğu yeri, yani emekçi olduğunun farkında değil maalesef.
Aslında solcu ama solcu olduğunu bilmiyor.
Evet, aslında yaptığı işle solcu.
Evet.
Ama pratikte sol dediğinde öcü geliyor. Ama maalesef bu ekranlardan sesleniyorum. Sol kesinlikle öcü değildir. Dediğim gibi şimdi Sol Parti devrimci demokrat cumhuriyet için, laikliği kazanmak için, halkın olanı geri almak için, tam bağımsız Türkiye için, gençliğin demokrasi için, emeğin Türkiye'si için, tohumun toprağa, doğaya, ağaca ve çevreye sahip çıkması için örgütlenmek devrim demektir. Demokratik cumhuriyeti kurmak için, açlık, sefalet ve karanlığa son vermek için, laik demokratik cumhuriyeti kurmak için, özellikle cumhuriyeti vurguluyorum. Laik cumhuriyeti vurguluyorum özellikle. Bu ülkede bir avuç haraminin elinden artık bunlar sizin sömürdüğünüz yeter demek için, işsizlik ve pahalılığa son vermek için sol var.
Peki başkan, şunu merak ediyorum. Bu saydıklarınızın hepsi insani değerler. Olması gereken değerler.
Evet.
Pekala bunları yani şu anda herhangi bir partide de seslendirebilirsiniz ve bunları savunabilirsiniz. Bunun için bir parti kurmaya gerek yoktu. Solda da az önce ifade ettik, birçok sol parti var. O halde soru şu, neden sol partiyi kurma ihtiyacı hissettiniz? Herhangi bir partide siyaset yapabilirdiniz.
Şimdi Sayın Ali Bey, bu saydıklarım herhangi bir burjuva partisinde zemin bulamaz. Yani bunu kalkıp söylediğinde yani bu adam ne diyor derler.
Ama söylüyor, AK Partiler de söylüyor, CHP'ler de söylüyor, MHP'liler de söylüyor bunu.
Hayır, pratik olarak önemli olan burada işin söylem değil, işin pratiği.
Söylem değil diyorsun.
Söylüyorsun, emekçiden yanasın, cumhuriyetten yanasın ama yaptığın iş diktatörlük.
Yani böyle bir söylemle böyle bir pratik birbirine uymaz. Dolayısıyla biz bunlara hayır diyoruz.
Hı hı.
Yapacak tek şey bizim geçmişimizdeki pratiğimiz de bunu destekliyor.
Evet.
Dolayısıyla biz bunları ancak yaparsa sol parti yapar diyoruz. Çünkü biz ona inanıyoruz. Devrimci mücadeleye inanıyoruz. Devrimci mücadeleden geldiğimiz için bunları yapabileceğimizi evet yaparız diyoruz. Yani bizim sermayeden, yani sermayedar olmaya falan böyle bir niyetimiz yok. Halkımızla beraber, eğer halkımız kuru ekmek yiyorsa biz beraber kuru ekmek yeriz. Geçmişte biz bunları yaşadık. Geçmişte bizim mahalle örgütlenmelerimiz, geçmişte şehir örgütlenmelerimiz, ne bileyim birim örgütlenmenin, birim dediğimiz en küçük ev, kapı kapı dolaştığımız ve hatta o arada direniş komitelerini oluşturduğumuz, yağı olmayan, o kıtlık döneminde yağı olmayan, mesela gaz, o zaman gaz, yani tüp gazdan bahsediyorum, olmayan insanlara biz o süreçte o insanlara süt, tüp, un, şeker vesaire temel gıda ihtiyaç olan, yani temel ihtiyaçlarını insanların bir şekilde karşılıyorduk. O direniş komiteleri sayesinde. Şimdi hiçbir partiyi gösteremezsiniz, evet söyler. Bugün dediğiniz gibi AK Parti de bunu söylüyor. Bugün MHP de bunu söylüyor. Ama önemli olan pratik. Biz pratikte bunu yaşattık, yaşadık. Halkımız buna tanık.
Aynı duruma doğru mu gidiyoruz? Demin dediniz ya tüp gaz, un, yağ. Sanki bugünü anlatıyor gibisiniz. Yani bugün de böyle komiteler kurmayı düşünüyor musunuz? Çünkü tüp gazın fiyatı herhalde 220 lira olmuş 12 kilogramlık tüp.
Evet.
230 lira hatta.
Evet.
Efendim söyleyeyim un. İşte geçtiğimiz ay 150, 160, 170 liraya alınan un torbası şu anda 300 olduğu söyleniyor. Bilmiyorum, almadım.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Ayçiçek yağı benzer şekilde ya.
Keza.
Sanki aynı duruma mı gidiyor Türkiye? Ne oluyor abi?
Yani Türkiye evet şu andaki kullanılan yanlış ekonomik politikalar sonucu evet kıtlığa doğru gidiyor. Bu kaçınılmaz. Yani şunu söyleyeyim, eğer böyle giderse, yani şimdi diyoruz ya dolar yükseldi.
Hı.
Hayır. Evet, dolar yükseldi. Ama burada ne azaldı? Emek azaldı. Sermaye, üretim azaldı dolayısıyla, çünkü bu parayla adam üretemiyor zaten.
Üretim azaldı.
Dolayısıyla emekçinin alın teri aynı alın terini döküyor ama aldığı para çok daha az. Niye? Ülkemizde maalesef doların ya da dövizin direkt müdahalesi söz konusu. Burada bizim yapacağımız şu. Yani şimdi biz milliyiz, yerliyiz diyorsunuz ama bu millilik, yerlilik dövizin değer kazanmasıyla senin eğer ekonomin yerle bir oluyorsa, sizin de dediğiniz gibi bugün bir şekeri raflarda göremiyorsak, bugün bir tüpü, 200 küsür liraya alıyorsak, unun çuvalını 300 küsür liraya alıyorsak demek ki burada bir sıkıntı var. Yani sizin ekonomik politikanız yanlış. Ya da şunu özellikle kalın çizgilerle çizerek söylüyorum. Burada belli bir grubu doyurmaya çalışıyorsunuz. Dolar zengini, döviz zengini ya da bunu üreten fabrikaları zengin etmeye çalışıyorsunuz. Başka bunun izah tarzı yoktur. Yani burada sınıflar arası mesafeyi daha da çok açacaksınız anlamına gelir. Yani burada halkı halka düşman etmeyeceksiniz. Açlığa mahkum etmeyeceksiniz.
Hı hı hı.
Yani burada şu andaki gidişatımıza göre insanlar açlığa mahkum. Emeğe, sermayeye bakıyorsun. Emekle sermaye arasındaki çelişki alabildiğine mesafelenmiş.
Evet.
Yani burada emeği sermaye eskiden derdik biz iş, devlet işçi arardı, iş bulamazdı. Şimdi burada bir tane işçi alacağım deseniz herhalde 1000 kişi bu kapıda bulursunuz. Ve asgari ücretle. Çünkü bu neyin ifadesi? Yokluğun. Sayın Cumhurbaşkanımız söylüyor, kalkıyor diyor ki işte başka yerlere, başka ülkelere baktığınızda işte raflarda mal yok. Şükür diyor bizim raflarımızda her tarafımız dolu. Ya bu dolu ama alamadıktan sonra bu doluluğun hiçbir anlamı yok. Dolu orada dolu olarak kalır. Önemli olan o sirkülasyonu tamamlayabilmemiz. Yani orada alımla satım arasındaki mesafeyi koruyabilmemiz. Yani burada bir avuç haramiye, bir avuç sermayedara teslim edilmiş bir ülkenin ekonomisi. Dolayısıyla bu ekonomi böyle gitmez, bu ülke böyle gitmez. Biz şunu diyoruz hemen. Kardeşim emeğin karşılığını veremiyorsan, emekçinin ürettiği maldan sen artı değer kazanmaya kalkıyorsan, yani karın dışında bir artı değer kazanmaya çalışıyorsan, burada sen kul hakkı yiyorsun. Yani buradaki insanları emeğini sömürüyorsun, iki kat sömürüyorsun. Yani burada emeğin karşılığını alabilmesi için buradaki sen sermayeni ya da buradaki ekonomini çok daha düzgün kullanabilmen önemli.
Evet Enver Bey, şimdi sizden önce de yani geride bıraktığımız günlerde, aylarda, yıllarda çok sayıda öyle sol, devrimci konuklarım olmuştur. Ama siyasi parti ama başka şekilde.
Evet.
Söylemleriniz birbirine o kadar çok benziyor ki yani devrimci kanatta olan insanların söylemleri. Ve az önce de ifade ettiğim gibi çok insani şeyler söylüyorsunuz. Söylemleriniz çok güzel.
Evet.
Buna rağmen halk içinde Türkiye'de en azından bir taban bulamıyorsunuz. Bulamadığınızı oy oranlarından anlayabiliyoruz solun genel olarak.
Evet.
Eksik ne? Yani sol neyi başaramıyor da halkla Halkın desteğini alamıyor? Neyi başaramıyor da halkın desteğini alamıyor? Tam olarak soru bu.
Şimdi Sayın Ali Bey,
Yoksa şöyle mi? Ya biz ne yaparsak yapalım, bu halk abi sağa gidiyor, sola gelmiyor mu diyorsunuz?
hayır, öyle demiyorum.
Hı.
Şimdi başarısız değiliz aslında. Yani tamam, rakamlara baktığınızda evet öyle görünür. Ama yarın halkımız anlayacak ki bunun böyle olmadığını, bu düzenin böyle gitmediğini düşünecek ve solla buluşma zorunluluğu doğacak. Koşullar alabildiğini, şu anda demin de bahsettiğimiz gibi koşullar alabildiğini halkın sırtında ağırlaşmış. Ağır bir yük taşıyor insanlar. Bunu hafifletebilmek için ya da bunu bertaraf etmek için bugün ekonomik sıkıntılarımız, evet ekonomik sıkıntılarımız var ama buradaki ekonomik sıkıntılarımız bir avuç haramiyi doyurmadan kaynaklı olan bir sıkıntımız var. Nasıl? Yani sermaye akıtmak için eğer bu halkı bu kadar sefalete mahkum ediyorsanız sizde bir problem var demektir. Bu problem ya onlarla beraber ortaksın, belki ağır bir şey ama ya da ülkeyi yönetemiyorsunuz. Başka bunun izahı yok ki. Yani bir avuç haremiyi doyuruyorsunuz ya şu andaki nüfusumuz, hayır vatandaşlara demiyorum tabii ki, vatandaşlar tabii ki şu andaki yönetimden bahsediyorum zaten ki.
Kime söylüyorsunuz bunu? Vatandaşlara mı söylüyorsunuz? AK Parti'ye söylüyorsunuz. Şu anki iktidara söylüyorsunuz. Benim sorum direkt şuydu Enver Bey. Orayı geçtik mi yoksa oraya geliyor musunuz bilmiyorum. Söylemlerinize rağmen, çok güzel söylemlerinize rağmen neden halk oy vermiyor?
Onu söylemeye çalışıyorum. Evet, onu söylemeye çalışıyorum.
Peki, buyurun.
Şimdi şu andaki durumla bakarsak, eğer günümüzle bakarsak bir korku imparatorluğunun olduğu mevcut görünüyor halkımız arasında.
Geçmişe dayanarak.
Aynen. Geçmişe dayanarak. İkincisi, o sorunuza cevap. İnsanlar şunu diyor. Yani benim oğlum işsiz, benim kızım işsiz, benim damatım işsiz veya amcamdır, dayımdır işsiz. Bunlara iş bulabilmek için şu andaki mevcut büyük partilere oy vermek zorunda kalıyor. Evet, bizim gibi düşünüyor. Hatta devrimcidir, demokrattır. Devrimci demokrat cumhuriyete sahip çıkabilecek kafa yapısına sahiptir. Ama oy vermeye baktığımız zaman götürüp yine oyunu maalesef bu partilere veriyor. Ve şunun farkında değil. Benim oğlum ya da kızım işe girerse, bu partilere oy verdiğinde ona girerse, ki giremiyor, verdiği hiçbir söz tutulamıyor. Girerse işte yani mutlu olacak insanlar. Özünde bizim sorunumuz benim oğlumun ya da kızımın işe girme sorunu falan değil. Bizim sorunumuz sistem sorunu.
Şu andaki mevcut sistem sorunu. Eğer biz bu sistem sorununu çözebilirsek, ki çözeceğimize inanıyoruz, bunu net söylüyorum, çözeceğimize inanıyoruz, bu zaten ortadan kalkacak.
Kiminle çözeceksiniz? Yani soru şu olsun, kiminle çözeceksiniz derken partinize kimi davet ediyorsunuz? Kırmızı çizginiz ne? Şu kesin gelmesin bizim partiye istemiyoruz diyeceğiniz var mı?
Şimdi
Yoksa hayır ya siyasette böyle şey olmaz zaten mi diyorsunuz? Nedir kriterleriniz?
şöyle söyleyeyim. Biz ilkeli, devrimci, demokratik cumhuriyete sahip çıkan ya da çıkmaya çalışan, kalbi solda atan, net söylüyorum bunu, kalbi solda atan herkesle beraber oluruz. Çok net. Yalnız şunu iyi bilmek lazım. Yani biz eğer devrimci demokratik cumhuriyeti kuramazsak, sistem böyle giderse, ki gitmeyecek, bu böyle gitmez diyoruz zaten, gitmeyecek. Kesinlikle ülkemizin ya da insanlarımızın başına çok daha kötü şeyler gelecektir. Açlık, sefalet falan değil artık. Artık yani bu ekranlardan şunu söylemeye çalışıyorum. Biz iyi günlerimizi yaşıyoruz. Ama bir mücadele tarzımız bu olursa, deminki saydıklarım, biz sol parti olarak ve insan olarak bunu başaramayacağımıza inanmıyorum. Başarırız.
Az önce saydınız aslında birkaç madde, sol partinin ilkeleri tahmin ediyorum.
Evet, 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 evet.
Bu ışıkta, bu prensipte biz ilerleyeceğiz dediniz ama ben yine sorayım, belki birkaç cümle daha eklersiniz. Sol parti solun neresinde?
Şimdi sol parti adından da anlaşılacağı üzere sol, devrimci, bakın.
Solda. En solda, en solda mı yani?
Çok, çok net izah ediyorum. Devrimci, demokrat, cumhuriyeti savunan bir partiyiz. Çok net bu.
En solda biz miyiz diyorsunuz yani?
En soldayız tabii ki. Yani biz solun en solu diye bir şey yok. Soluz.
Hı.
Adından anlaşılacağı üzere soluz.
Hı.
Bu net. Yani çizgimiz bu kalın çizgiyle sol parti. Net bunu söylüyoruz yani.
Evet.
Yani şu sol parti çok net. Sol partiyiz diyoruz.
Evet. Biraz bahseder misiniz Sol Parti'den? Yani demin bahsettiklerinizin dışında. Mesela olası bir erken seçim var. Teşkilatlanmanızı soruyorum bu arada.
Evet.
Girebiliyor musunuz seçimlere? Hatay genelinde mesela durum nedir? Teşkilatlandınız mı? Bütün ilçelerde teşkilatlanmadığınız ilçe var mı?
Evet.
Haziran ayında mesela son olarak söylenen bu şu anda bir iki gündür. Haziran ayında bir erken seçim, olası bir erken seçimden söz ediliyor. Girebiliyor mu partiniz seçimlere?
Evet. Bu soruyu sorduğun için teşekkür ediyorum. Evet. Şu anda Türkiye genelinde 43 ilde örgütlendik. 44. ilde şu anda örgütlenmemiz ilçelerde sürüyor.
Hı hı.
Evet, Hatay'da 5 ilçede örgütlendik. Seçimlere çok net girebiliyoruz. Yani şu andaki bizim böyle bir problemimiz yok. Seçimlere girebiliyoruz. Ve başaracağımıza inanıyorum. Yani birlik, beraberlik ve dayanışma olduğu müddetçe başaramayacağız hiçbir şeyin olmayacağını düşünüyorum.
Hangi ilçelerde teşkilatlandınız mesela Hatay'da Enver Bey?
Şu anda 4 yol, oradan doğru geleyim. 4 yol İskenderun, Antakya, Defne, Samandağ.
Evet.
5 ilçe.
Mesela sizin doğup büyüdüğünüz yer ilçe, Yayladağ ilçesi.
Evet.
Orada teşkilatlanma çalışmalarınız başladı mı?
Şu anda başlatmadık ama çok kısa sürede kurabiliriz bunu. Çok önemli değil. Altyapımız var.
Diğer ilçelerde planlama var yani. Bir planlamanız var.
Tabii tabii tabii.
Yavaş yavaş hepsini yapıyorsunuz.
Evet.
Öyle anlıyorum.
Hiç sıkıntımız yok. Mesela Reyhan'da böyle bir sıkıntımız yok.
Hı.
Altyapımız var. Yayladağ'da böyle bir sıkıntımız yok. Altyapımız var. Erzin'de altyapımız var.
Hı hı hı.
Yani dolayısıyla burada örgütlenmememiz için hiçbir sebep yok. Yani seçime de girebiliyoruz.
Seçime de girebiliyorsunuz.
Tabii evet.
Bak, tabii biliyorsunuz seçime girebiliyoruz dediğinizde bu sefer şu soru şekilleniyor.
Türkiye genelinde giriyoruz.
İşte böyle bir şey oluşturdular şimdi Türkiye'de. İşte Cumhur İttifakı dediğimiz, evet, Millet İttifakı dediğimiz iki ayrı ittifak.
Evet.
Her zaman zaman üçüncü bir ittifaktan söz ediliyor. Öyle solun solunda yer alan siyasi partilerin bir araya geleceği solun solunda bir ittifaktan söz ediliyor. Ne aşamaya geldi bilmiyorum ama böyle bir söylem de var. Nerede konumlandırıyorsunuz kendinizi? Yani Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ya da kurulursa şayet solun solunda bir ittifak.
Şimdi şöyle söyleyeyim Ali Bey. İttifaklar bizi Cumhur İttifakı ya da Millet İttifakı ilgilendirmiyor. Dediğiniz gibi üçüncü bir ittifak bizi
O konuşuluyordu. Var mı Enver Bey? Yani kulislerde var mı?
ilgilendiren var.
Konuşuluyor mu o da?
Konuşuluyor. Ancak şu anda bu üst düzeyde konuşulan şeyler var, böyle bir çalışma var.
Kim olacak bu ittifakta mesela? Yani siz varsınız zaten.
Bizim şu andaki ittifak şekillenmiş değil. Şimdi burada kalkıp bir şey söylersek doğru olmaz. Yani işte A partisi, B partisi ya da A örgütü, B örgütü katılıyor ya da katılmıyor desek itham olur. Doğru olmaz. Ama şu andaki örgütümüzde, örgütlerde ve örgütümüzde böyle bir çalışma sürdürülüyor.
Üst düzeyde görüşmeler var.
Evet, evet, ittifak, evet, evet doğrudur.
Üçüncü bir ittifak için. Doğru mu?
Şimdi seçime biz iki şekilde bakıyoruz. Bir, tek adam rejimini ortadan kaldırmak. İki, ittifaklarla meclise girmek. Bu süreçte şunu düşünüyoruz. Yani birinci maddeyi, yani şu andaki Cumhurbaşkanlığı, yani bu sistemi ortadan kaldırdıktan sonra parlamentoya, yani bu şekildeki seçim sistemiyle değil, yeni bir seçim sistemi, herkesin kendini ifade edebileceği, herkesin mecliste orada olabileceği bir sistemle seçime gitmek istiyoruz. Dolayısıyla bunu başaracağımızdan da eminim. Net söylüyorum bunu, eminim. Böyle bir sistemle gidilirse, ki gideceğiz, bunu zorlayacağız.
Hı hı.
Ve herkes mesela diyelim ki Sol Parti temsil edebilsin. Mesela bir işçi kesimini, emekçi, ne bileyim bir tarım kesimini ifade edebilecek, orada kendini anlatabilecek birilerinin olması, bir milletvekilinin olması, temsili sistemin olması daha doğru olur diye düşünüyoruz. Ama birinci hedefimiz şu andaki tek adam rejimini bir alaşağı etmek.
Tamam, anladım. Ama yani realiteye geldiğinizde işte bir Cumhur İttifakı var, bir de Millet İttifakı var. Şu anda üçüncü bir ittifak da yok. Üçüncü bir ittifak da kurulmayabilir. Çünkü ben biraz ya belki sizin kadar solcu değilim ama sonuçta sol yelpazede yer alan bir ismim.
Estağfurullah, <laughs> estağfurullah, evet.
Bunu zaten bütün seyircilerimiz bildiği için rahatlıkla söylüyorum. Hani denir ya sevgili seyirciler, işte gazetecinin düşüncesi olmaz. Sağda ya da solda yer almamalı. Hayır. Ben doğru bulduğum yerdeyim.
Bence olur.
Ben solda olduğumu düşünüyorum ve doğru yerde olduğumu düşünüyorum ama elbette ki yani burada kendi işime karıştırmamalıyım. O ayrı bir mesele. Objektif kalmalıyım. O ana haber bültenleri için söylüyorum ama kendi fikirlerimi söylerken bir yere konuk olduğumda ya da bir konuğum olduğunda ona pekala tartışabilirim, masaya yatırabilirim. O anlamda söylüyorum. Bunu niye sordum? Sol <laughs> yani anlaşamayabilir. Yüksek bir ihtimal bu solun kendi içinde anlaşamaması, yeni bir ittifak kurulmaması.
Yok, anlaşır. Asgari müştereklerde anlaşır. Anlaşır.
Yani solu iyi bilen biri olarak onun için bunu söylüyorum.
Evet. Evet.
Olmadı. Ne yapacaksınız?
Şimdi zaten birinci madde için, yani şu andaki başkanlık sistemini alaşağı etme şey için sıkıntı yok. Yani burada bir ittifakta yer alacağız ama tabii ki Cumhur İttifakı'nda değil. Bunda kesin net.
Şimdi üçüncü bir ittifak kurulursa ne milletteyiz ne cumhurdayız. Ama üçüncü bir ittifak kurulmazsa...
Hayır, hayır, hayır. Şunu ben söylemeye çalışıyorum. Orada üçüncü bir ittifak olacak. O ittifakın da içinde olacağız. Bu net. Ama birinci şey dediğimde şu andaki başkanlık sistemini alaşağı etme sisteminde Millet İttifakı'yla, yani ismi zikretmek istemiyordum ama siz böyle yani ha olabiliriz, olabiliriz.
Yo, niye zikretmeyelim abi? Artık zikredelim ya yani. Evet.
Bunda sıkıntı yok. Önemli olan şu andaki başkanlık sistemini Önce bir halletmek gerekiyor. Ondan sonra o nispi temsil.
Şimdiki başkanlık sistemini bertaraf edecek bir yolda mutlaka oluruz.
Evet diyorum.
Birinci hedefimiz bu.
Evet. Evet. Aynen. Evet.
Peki Enver Aktaş efendim Sol Parti Hatay İl Başkanı, kurucu il başkanı. Yarım saati geride bıraktık sevgili seyirciler. Kısa bir reklam arasına gireceğiz ama ardından da yine yaklaşık yarım saat kadar daha zamanımız olacak. Şimdi kısa bir reklam arası.